Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in amma ba'd. Ya Meryem uknuti li rabbiki vescudi ve rka'i ma'ar raki'in. Biliyorsunuz Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de özellikle ismini vererek bize örnek göstermiş olduğu kimseler var. Bunlardan bir tanesi İbrahim Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, peygamberler. Çok Allah Azze ve Celle örnek kılmış olduğu şahsiyetler var Kur'an-ı Kerim'de. Bunlardan bir tanesi de iffetini koruyan temiz Meryem Aleyhisselam. Kadınlarımızın da özellikle örnek edilmesi gereken kadınlardan bir tanesidir Meryem Aleyhisselam. Peki bu ayeti niçin okudum? Maalesef e, geçenlerde bir kardeş aradı. Bazı kişiler diyorlar ki e, kadınlar mescide gelseler bile biz onları mescitten kovacağız diyorlar. Çünkü Abdullah İbni Mesud diyorlar ki kadınları mescitten kovmuş, taşlayarak çıkartmış. Bir zayıf rivayete dayanarak bunu yapıyorlar. Ki zaten sahih değil, bir sahabe sözü e, senet olarak zaten sahih değil. İnşallah bu mesele üzerine duracağım. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz bizim için hüccet Kur'an ve sahih sünnettir. Bakalım Rabbimiz ne anlatıyor? Ey Meryem! Vescudi varka'i ma'ar raki'in. Ayeti okumuştum. Ruku edenlerle beraber ruku et. Secde edenlerle beraber secde et. Vescudi varka'i ma'ar raki'in. Ya Meryem uknuti li rabbiki. Allah hamdolsun ki Meryem Aleyhisselam'ın ismini vererekten söylüyor ki, çünkü Meryem Aleyhisselam ismini vermezse insana diyecek ki bu da sadece erkekler için. Meryem Aleyhisselam'ın, yani insanın bu sefer kaçacak hiçbir yere bırakmıyor Allah Azze ve Celle. Ya teslim olacaksın ya inadında devam edeceksin. Ey Meryem. Ya Meryem uknuti, kunut et. Li rabbiki, Rabbin için divanda dur. Vescudi ve secde et. Varka'i ma'ar raki'in. Ruku edenlerle beraber. Dikkat edin. Ruku edenlerle beraber ruku et. Yani tek başına demiyor Meryem Aleyhisselam'a. Ruku edenlerle beraber. Ma'ar raki'in. Ruku eden erkeklerle beraber. Şöyle dememiş ayette. Rakiat mesela yok.
Ruku eden bayanlarla değil de müzekker sigası. Hani müzekker muannese çok önem verdiğini söyleyen kimseler aslında sadece nefsine, sadece arzularına önem vererekten Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini tahrif eden kimseler. وَارْكَعِي مَعَ الرَّاكِعِينَ. Ruku edenlerle beraber. Erkek sigası var burada. Meryem aleyhisselam ruku eden erkeklerle beraber ruku et. Ma'ar râki'in. Hani rakiat demiş olsaydı kadınlar olurdu. Ama burada ne anlaşılıyor? Meryem aleyhisselam erkeklerle beraber ibadetini yapıyor. Bu aynı ne gibi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde bayan sahabelerin arka safta Peygamberimizle beraber namaz kılması gibi. Hani kadınlar mescide gelirlerse biz onları kovarız diyen kimseler. Bu ayeti bir okusunlar. Allah Azze ve Celle Meryem'e ne emrediyor? Bu emir niçin Kur'an-ı Kerim'de var? Bu emir niçin Allah Azze bu yani bu örnekler niçin Allah veriyor? Bu örnekler uygulanmayacaksa, inanılmayacaksa, akide edinilmeyecekse niçin bu misaller Kur'an-ı Kerim'de var? Tek başına değil, ruku edenlerle beraber, erkek sigası var orada. Yani ruku eden erkeklerle beraber ruku et. Kadının erkeklerle beraber namaz kıldığının apaçık bir delilidir bu. Kadının erkeklerle beraber namaz kıldığının apaçık bir delilidir bu. Çünkü Meryem aleyhisselam erkeklerle beraber namaz kılıyor. Bizim için normalde Allah Azze ve Celle'nin ayeti olduğu vakit müminler ne yapar? Semi'na ve ata'na. İşittik ve itaat ettik. Resulullah döneminde de bunu görüyoruz. Bayanlar gelip arka safta Resulullah'la beraber namazlara durup namazlarını bu şekilde ikame ediyorlardı. Ve Allah Azze ve Celle biliyorsunuz la temna'u, bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aslında hadisidir. La temna'u ima Allahi mesacidallah. Allah'ın kadın kullarını Allah'ın mescitlerinden men etmeyiniz. Size bir hadis okuyacağım inşallah. Buhari'de geçen bir hadis, muttefakun aleyh olan bir hadis. Ee, sahih bir hadis okuyacağım. Dikkat edin, bizim anlattığımız hadisler genelde Buhari ve Müslim'in hadisleri. Çünkü biz hadisin sahihliğine bakıyoruz. Muhaliflerimiz ise neredeyse tarih kitaplarından, yeter ki Buhari'de ve Müslim'de olmasın. Nerede bir şey varsa gidip yapışıyorlar.
Ama sahih olan hadislere de hiç önem vermiyorlar. Göz ardı ediyorlar hep. An Abdullah ibn Umar'a radıyallahu anhuma. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Abdullah İbni Ömer'den gelen bir rivayet. Allah Azze ve Celle ondan razı olsun. Ondan da babasından da razı olsun. Kâle diyor ki Abdullah İbni Ömer anlatıyor. İzeste'zenet ahadakum imra'atuhu ilel mescidi felâ yemna'ha. Birinizin hanımı mescid için izin isterse felâ yemna'ha. Onu engellemesin, onu men etmesin. Biliyorsun izeste'zenet bu fiil şart. İzeste'zenet ahadakum ra'atuhu. Hanımı izin istediğinde, birinizin hanımı izin istediğinde bu fiil şart. Ne için izin istediğinde? İlel mescidi, mescide. Mescid için izin istediğinde ne yapmasın? Fela yemna'ha. Bu da cevap şart. Onu engellemesin. Onu men etmesin. Hani biz kovarız diyenler neredeler acaba? Resulullah ne diyor? Onu engellemesin diyor. Adam diyor ki biz kovarız mescide. Gelirlerse kovarız. Ve bir de bunların hocaları da, muhalifler de biliyorsun bunlardan bir tanesi bu Çubuk Abadi midir nedir? Bu adam, bu müşrik de sözde bize cevap vermeye çalışıyor. Nerede zayıf rivayet varsa gidip o da yapışmış. Getirmiş olduğu hadislerin bir tanesi biliyorsunuz şey, beş kişiye cuma farz değildir. Bir tanesi de badi ehli diyor. Köy halkına diyor cuma farz değildir. Subhanallah. Bu hadis getiriyor. Zayıf, zayıf. Duafaya <laughs> baksa bile zaten görüyor. Yani zayıf, o kaydın zayıf kitabında bile bu geçiyor. Allah musta'an. Köy halkına cuma farz değildir. Yani Allah Azze ve Celle demek cumayı köy halkına farz kılmamıştır. Sadece şehir halkına farz kılmıştır. Bu insanlar nasıl hocalık yapıyorlar? Nasıl dinini öğreniyorlar? Ben bilmiyorum. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söylemiş olduğu ne? فَلَا يَمْنَعْهَا. Onu engellemesin. Selefiler de ne yapıyorlar? İşte Abdullah İbni Mesud diyor bak kadınları taşlamış, mescitten çıkartmış. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bak hadisi ortada duruyor. Ne diyor? Engellemesin. Kale dedi ki Fekale Bilal ibn Abdullah. Bilal İbni Abdullah diyor ki bu Bilal İbni Abdullah Ömer radıyallahu anh'ın torunu. Yani Abdullah'ın oğlu. Abdullah, Abdullah İbni Ömer, İbni Ömer'in oğlu Abdullah. Bu Bilal de onun oğlu, Abdullah'ın oğlu.
Diyor ki Bilal, vallahi lenemna'hunne. Allah'a yemin olsun ki lenemna'hunne. Biz onları engelleyeceğiz. Bunu kim söylüyor? Ömer radıyallahu anh'ın torunu, Abdullah'ın oğlu. Abdullah radıyallahu anh bu hadisi okuyor. Oğlu da bunu söylüyor. Kale diyor ki ravi فَأَقْبَلَ عَلَيْهِ Abdullah. Abdullah ona yöneldi. Yani oğluna yöneldi. Yöneldi Abdullah. Öyle bir yönelmiş ki فَسَبَّهُ سَبًّا سَيِّئًا. Kötü bir şekilde ona sövdü. Öyle bir sövmüş ki فَسَبَّهُ سَبًّا سَيِّئًا. Çok kötü bir şekilde ona sövmüş. Sövdü diyor bak. Sövmek. Bak biz kimseye sövmüyoruz. Bak Abdullah ne yapmış? Abdullah kime çekmiş? He, babasını çekmiş. Ömer radıyallahu anh'a çekmiş. <laughs> Ömer radıyallahu anhu. Allah azze ve celle ondan razı olsun. Ee, oğlu da Abdullah da babasını çekmiş demek ki. Din konusunda hassas. Oğluna sövüyor. Ben sana hadisi okuyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem engellemeyin diyorum. Sen ne diyorsun? Bak hadisin devamında. Ravi diyor, Ma semi'tuhu sebbehu mislehu kat. Subhanallah. Bundan önce böyle sövdüğünü görmedim. Yani Abdullah radıyallahu anh yani bu şekilde daha önce hiç sövmemiş Bilal'e. Yani Bilal daha önce hiç böyle sövülmemiş. Bak ma semi'tuhu sebbehu mislehu kat. Hiç daha önce öyle bir şey işitmedim. Böyle sövdüğünü görmedim ravi diyor. Öyle bir sövmüş ki vakal ve dedi ki Abdullah İbni Ömer diyor ki Abdullah Uhbiruke an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben sana Allah'ın Resulünden haber ediyorum. Ben Allah'ın Resulü böyle dedi diyorum. Resulullah diyor ki fela yemna'ha. Onu engellemesin. Mescitten alıkoymasın. Ben Resulullah'tan haber veriyorum. Sen ne diyorsun? Engelleyeceğim diyorsun. Niçin söylemiş demek ki? Çünkü Hucurat suresinin birinci ayetini biliyorsunuz. Allah, Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin. Bu, bu hadisten anlaşılıyor ki bu kıssadan yani Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme karşı çıkan, onun hadislerine karşı çıkan kimseye karşı sert davranılır. Bak sahabenin ameli bu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ameline karşı, sözüne karşı çıkana sert davranılır. Öyle bir sert davranmış ki hatta sövmüş.
Fesebbehu sebben seyye. Kötü bir şekilde sövmüş. Ağzına geleni söylemiş. Bidat ehline karşı aslında sert davranılır. Bazı alimler hep mesela bidat ehline karşı sert davranılır, ağır konuşulur diye. Bu da Abdullah İbni Ömer de demek ki babasına çekmiş, böyle din konusunda sert bir şekilde tavrını koymuş. Ve fi lafzin, başka bir lafızda bu İmam Müslim rivayet etmiş olduğu aynı bir hadis. La temna'u ima Allahi mesacidallah. Allah'ın kadın kullarını Allah'ın mescidinden alıkoymayın, engellemeyin. Ne kadar sarih. Nasıl diyebilirsin ki biz engelleriz ya? Bir yerde bak Resulullah diyor. Allah'ın Resulü böyle diyor. Allah'ın kadın kullarını Allah mescidinden alıkoymayınız. Diyor ki adam diyor ki işte falan sahabe taşla kovmuş, çıkartmış diyor. Ya subhanallah, burada Resulullah hangisi üstün? Bizim peygamberimiz kim? Bizim örnekliğimiz kim? Bizim önderimiz kim? Kudve-i hasen olan kimdir? Allah'ın Resulü değil mi? La temna'u ima'allahi mesacidallah. Bak, Allah'ın mescitlerinden. O mudaf mudaf ile de o kadar böyle harika ki ima Allahi, Allah'ın kadın kulları diyelim. Allah'ın bak. Allah'ın kadın kullarını yine Allah'ın mescitlerinden, Allah'ın mescitlerinden Allah'ın kadın kullarını engellemeyin. Ne kadar sarih bir ifade, ne kadar açık bir ifade.